Gazabına teslim ol. X-Large başkanın emri var.
Arkadaşlar oyunun ismini isteyen
X-Large başkan mı? Adı X-Large başkan mıymış onun?
yorumlara ben yazsın, like atsın.
Aa, bırakın beni.
Buraya gel dedim. Kaçarsan daha kötü olacak.
Instagram'da paylaşacağım.
Kaçarsan daha kötü olacak. Buraya gel.
Olamaz. Vuruluyorum, kaçamıyorum. Nereye saklanacağım? Nereye saklanacağım?
Silahlar.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bırak peşimi.
Bakın.
Kaçma dedim sana. Buraya gel.
Olamaz. Hayır, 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 hayır.
Her türlü silah var baba.
Aa, tutuklandım.
Yürü, derhal hapishaneye gidiyoruz.
<laughs>
Gir içeri, gir içeri sana, gir gir gir.
Pompa var, şey var.
Tamam, giriyorum. Tamam, lütfen bana zarar vermeyin. Şu kelepçeleri çözer misiniz? Ellerim acıyor.
Tamam, çözdüm.
Böyle.
Sakın kahraman olmaya çalışma ve buradan kaçma. Yoksa sonuçları kötü olur. <laughs>
Bir de desenleri görün abi.
Tamam, kaçmayacağım.
Silahlar ama desen için para yatırmanız gerek.
Gitti. Gördünüz mü? Beni hapse attı.
Mesela M dört yüz on altı görünüm.
Tüm bunlar başkan adayı olduğum için mi?
Bak.
Ama onların bilmediği bir şey var ki benim kristal kazmam var ve onu benden almadılar.
Bak. Bak. Şunlara bak.
Ben onunla her şeyi kırabilirim.
Valorant iki am. Şuna bak.
Mesela demir parmaklıklar. <laughs> Buradan kaçacağım ve oy toplamaya devam edeceğim.
Mesela bakın hem bu hem artık kaplama tasarlayabiliyorsun.
Sen görürsün X-Large başkan. Ben başkan olacağım.
<laughs> Canım kedicim, canım kedim orada kaldı.
Gördüğünüz üzere.
Biri lütfen kedimi kurtarsın.
Sorunsuz var, bende yok ama. Bakın burası da nişangah.
Kedim orada kaldı.
Ya boş ver oğlum ya. Ne yapacaksın kurtarıp?
Yani
Kendine yeni bir kedi satın al.
Ya saçmalama, öyle şey olur mu ya?
Hey köylü kardeş, merak etme. Ben o kediyi kurtarabilirim.
bu da
Ana sen de kimsin lan? Yeni başkan adayı mısın yoksa?
Evet, yeni başkan adayıyım.
Scarlet desek görünüm.
Yardım edeyim sana.
Vay be, belediye başkanları böyle kedi kurtarıyor mu?
Yükleme da. Ben indirmedim.
Ben sıradan bir başkan değilim. Ben genç ve dinamik başkanım. Size hizmet etmeye geldim. Köstek olmaya değil.
Ha öyle mi? O zaman kurtar kedimi de kanıtla kendine.
Var. Bakın.
Tamam tamam, kurtaracağım, merak etme. Gel bakalım kedicik buraya. Umarım beni tırmalamazsın.
Neyse isteyen yorumlara yazsın.
Ben seni çok seviyorum, tamam mı?
Bakın buz diyarı falan.
Hayvanları çok severim. Gel bakayım buraya. İşte bu. Onu aldım.
Vay be, oha, yeni başkan adayına bakın.
Bak.
Ağaca çıkıp kediyi kurtardı. Vallahi bizim X-Large başkan oraya çıkamazdı.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kesin göbeğinin üzerine düşerdi.
İsteyen yorumlara ben ve like yazsın.
Çok teşekkür ederim.